Merhaba sevgili Amira Astroloji takipçileri, merhaba sevgili Koç burcu ve yükselen burcu Koç olanlar, Yengeç burcu ve yükselen burcu Yengeç olanlar. Bu videomuzda Koç burcu kadını ve Yengeç erkeği arasındaki aşk ilişkisinden bahsedeceğiz. Şimdi bu ilişki tabii ki yengeç erkeği için zor bir ilişki. Koç kadını içinse çok sıkıcı bir ilişki haline dönüşebilir. Aslında ilk zamanlarda koç kadını ateş grubu öncü, böyle yengeç erkeğinin dikkatini çekecektir. Çünkü yengeç zerafete çok önem verir. Su grubudur ama estetiği de çok önemser yengeç bir yandan. Ay yönetir çünkü duygular yönetir. Bu yüzden de estetik kavramlara düşkünlüğü vardır yengeç burcu erkeğinin. İlk aşamada birbirlerini çok etkileyeceklerdir. Hatta Koç burcu kadının en önemli kriterlerinden birisi sadakattir. Bu yüzden de yengeç erkeğinin sadık yapısı, güvenilir yapısı, sadece onu düşünen yapısı onun çok hoşuna gidecektir. Yengeç çünkü partneri için elinden gelen her şeyi yapar. Onu hayatının göbeğine koyar. Sonrasında yengeç erkeği kıskanmaya başlayabilir, koç kadını kısıtlamaya başlayabilir, sürekli tartışmaya başlayabilir bu çift. İşte bu gibi durumlarda koç kadının biraz daha dikkatli olması gerekiyor. Eğer seviyorsa ve yürütmek istiyorsa bu kıskançlıklardan biraz vazgeçmesi gerekiyor. Kendini bu anlamda biraz frenleyecek. Koç kadını kıskandırmayacak. Dikkatli davranacak. Yengeç erkeği de bunu görüp çok bağlı bir çift olarak devam edecek. Şimdi koç sosyal olmayı çok sever. Yengeç de sosyal olmayı pek sevmez. Ev kuşudur yengeç erkekleri. Ya da çok fazla insanla görüşmeyi sevmez. Az insanla görüşmeyi sever. Hayatında çok fazla insan olması onun hoşuna gitmez. İşte bu yüzden de yengeç dışarı çıkmak istemeyecek. Koç sürekli dışarı çıkmak isteyecek. Yengeç sen çık o zaman diyecek. O da arkadaşlarıyla beraber çıkacak. O zaman da yengeç haram edecek hayatı. Bu yüzden de bu ilişkinin yürümesi koç için bir işkenceye dönüşmeye başlar. Zamanla yengece de ciddi bir aşk acısı verir. O yüzden de tabii ki bu dediğim gibi genel yorumlar. Fakat yengeç erkeği çok güzel bir aşıktır. Eğer haritasında bazı yerlerde hava grubu mensubu bir izlenim, görünüm varsa bu ilişki gayet verimli olarak devam edebilir. Görüşmek üzere.